Moldova Kişinev'de herkese selam. Ben Ramazan Tunç. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Videoları beğenin, paylaşın, destekleyin arkadaşlar. Abone olmayan arkadaşlar abone olun lütfen. Abone olan arkadaşlar videoları izlemiyorlar. Lütfen videoları izleyin, destekleyin. Ee, bakıyorum ee, daha çok abone olmayan arkadaşlar videoları izliyor. Dünyanın her yerinde. Teşekkürler. Lütfen siz de abone olun. Böylece desteklemiş olursunuz kanalımı. Renkli Dünyanın hikayeleri devam ediyor. Şimdiden iyi seyirler. Şimdi arkadaşlar Moldova'nın en büyük marketine geldim. Size e, Kişinev'de market fiyatlarını göstereceğim. Gördüğünüz gibi alkol reyonundayım. yetmiş beş lei bu şarap. Şaraplar yüz, yüz yetmiş beş, doksan indirime girmiş yetmiş beş. Fiyatlar. Şarap burada üretildiği için şarap fiyatları uygun. Gerçekten burada şarap alınır. Bak Solera yüz altmış dört lei. Yani iki ile çarpın arkadaşlar. doksan, yüz seksen T L yapar. Likörler yüz yetmiş üç, iki yüz Kuzavo Voda iki yüz yirmi altı lei. Lei iki ile çarpıyorsunuz bizim paramızla. Vodkalar yüz altmış bir, yetmiş iki indirimde şu anda. Alkol ucuz burada. Tabii bize göre, bize vergiler çok. Vergi çok olduğu için. Şurada viskiler, viskiler Jack Daniels altı yüz on sekiz lei. Viski burada da pahalı, bizde de pahalı.
Mama,
Size kahve fiyatını göstereyim. E, kiloluk tane. Tane kahve e, üç yüz altmış bir lei. Yani altı yüz, yedi yüz, yedi yüz elli T L falan e, yapıyor. Ucuz değil. Jardin dört yüz on beş. Shivo. Kahveler de ucuz değil. Kahve dünyanın her yerinde pahalı. Bak. Lavazza çekilme iki yüz kırk altı. Daha büyük klasik olan İtalya'dan geliyor. dört yüz yetmiş, dört yüz otuz sekiz lei. E, Lavazza Quality Oro var. beş yüz elli dört lei. iki ile çarpıyorsunuz. Kahve fiyatları böyle. Ucuz değil arkadaşlar. Evet.
Türkiye, Türkiye. Evet, size böyle kısa bir tur atayım. Ay, yasak dedi, izin vermedi. Ama dedim e, vlog dedim, çekeyim böyle. E, şey yapmadı, çok e, beni herhalde kırmak istemedi. Fiyatlar uygun değil, alkol ucuz. Ee, Kişinev'de büyük market gördüğünüz gibi. Burada ayran, yoğurt, kefir çok önemli. Süt on sekiz lei, otuz dört lei. Kefir bu Ukrayna'da geliyor. otuz yirmi üç lei. Ayran. Ayran da yine Ukrayna'dan geliyor. yirmi bir lei, kırk iki pahalı. Gerçekten pahalı. Peynirler yüz doksan beş, yüz seksen sekiz. Krem peynirler yirmi beş indirimde. Normalde kırk altı lei. İnsanlar burada alışverişini yapıyor. İşte Danone, Aktif'te böyle. Ama her şey var. Böyle yurt dışında gelen peynirler var. Yine Ukrayna'dan geliyor. İtalya'dan geliyor. Polonya'dan geliyor. yirmi dokuz. Bu peynirler atıştırmalık altmış T L. Çok da ucuz değil yani. yüz otuz gram yirmi dokuz lei altmış T L yapıyor yani kile çarşı. Sosisler, tavuk, paket, her şey var. Burada e, balık reyonu. Somon kilosu iki yüz altmış dokuz lei. Ucuz değil. iki yüz yedi, iki yüz on beş balık pahalı bu. Buradan olmadığı için böyle bir de hazır satıyorlar. Arkadaşlar geldiğinizde burada tabii soslu yapıyor mesela. Tavuk ucuz. altmış beş lei soslu mangal altmış beş. Tavuk bizden ucuz. Et de biraz bizden ucuz. Tabii bunlar domuz. Ee, kıyma yüz iki e, lei, yani iki yüz, iki yüz on T L yapıyor. Uygun.
yüz. Hep biraz daha ucuz. Bir de kurutulmuş böyle. Arkadaşlar bunlar biraz ben yemiyorum mesela. Çünkü e, yani mideniz sağlamsa yiyebilirsiniz ama ben mesela yemiyorum böyle paket şeyleri. Gezi seyahatlerde dikkat ediyorum. Yemiyorum. Bir belki salata yenir ama mayonezi de sakat. Şöyle şu yenebilir mesela sebze salatası. on üç. Yani salata yenilebilir böyle markette alıyorsunuz eğer yoksa hostelde kalıyorsanız hosteldekiler mesela gelip burada salata falan yiyecek alır ama işte bir tek salata yenir. on sekiz, dokuz, on iki yani yirmi T L'ye falan böyle salata alabilirsiniz. Jambon salam kısmı zengin yani markette burada ne ararsanız var gerçekten. Ee, sos bölümü. Yine burada pasta bölümü var. Çok güzel. Tort deniyor burada. Dilimi on dört, on iki T L. Ekmek reyonu var. Ekmeği göstereyim size. Ekmek burada kaç var? on sekiz. Şu gördüğünüz güzel e, sağlıklı ekmek. Bu ekmek güzel. on sekiz. Yani kırk T L'ye yakın yapıyor. Bagetler var. altı doksan. Buranın ekmekleri güzel. Çünkü arkadaşlar buğday e, güzel, buğday. Buğdayı güzel. Doğal. Yöresel. Ekmekleri çok güzel, lezzetli. O da buğdaydan kaynaklanıyor. Buranın buğdayı çok güzel. Bak yeni burada yapıyorlar. yedi, yedi. Yeni çıkmış. Bakın ekmeklerin güzelliğine bakar mısın? on. Yani yirmi T L şu gördüğünüz bu ekmek yirmi T L. Borco su Türkiye'de de pahalı, burada da pahalı. Burada yine daha uygun. otuz altı, yetmiş iki falan, e, yetmiş üç T L yapıyor. Su otuz T L şunlar. Burada size biraları da göstereyim. Kişinev birası en güzel bira bu. yirmi T L yani kırk lira yapıyor. Şu birası güzel, lezzetli. Biralar uygun. Bu da yine Timișoara, e, Moldova birası. En güzel biralarında geldiğinizde mutlaka deneyin bunları. Lezzetli bira. Biralar uygun. Böyle satıyorlar mesela litrelik yirmi altı, elli, altmış T L. Tuborg yirmi yedi.
Yani fiyatlar gördüğünüz gibi market fiyatları bu şekil. Kola burada yirmi, on yedi, küçükler on üç. Vallahi bakar mısın şu reyon zenginliğine?
Така маленька, сколько тут? триста грам?
Yine pastalar, büyük pastalar. Bak burada da böyle dilim pastalar satılıyor. sekiz, on beş, çikolatalı on beş, tiramisu pahalı on dokuz, yirmi. Çok güzel. Bakar mısın şu güzel estetik? on dokuz, yirmi. Tiramisu bardak var. otuz dokuz. Gerçekten pahalı. Süper. Yani gıda, peynir, peynirler Avrupa'nın her yerinden geliyor. Güzelim peynirlere bakar mısınız? Parmesan İtalya'dan geliyor. Kilosu iki yüz on sekiz, dört yüz elliye falan geliyor. Ucuz değil, peynirler pahalı. Burada şampanyalar ucuz. Bu şampanyayı mesela gördüğünüz gibi Türkiye'de bu fiyata alamazsınız. seksen iki lei, yüz altmış, yüz altmış, yüz yetmiş T L. Şampanyalar ucuz burada. Bak her şey var. seksen, altmış dört, altmış dokuz. Bakar mısın bunlar? Türkiye'de bunlar pahalı. Burada uygun işte bunlar. Görüyorsunuz. Evet, market böyle. Şimdilik market videomun sonuna geldim. Sizlere Moldova Kişinev'de market fiyatlarını gösterdim. Makarna İtalyan. Bizde de pahalı. Bizde daha ucuz bak bu. kırk lei. Yok yirmi e, lei kırk T L yapıyor. Bizde e, bu otuz falan yani bize hemen hemen aynı ya. Avrupa ürünü olduğu için aynı. Konserveler, balıklar kırk iki, otuz sekiz, otuz. Şimdi arkadaşlar marketten çıktım, alışveriş yaptım. Tabii kasada çok video izin verilmediği için burada N R bir süpermarket var. İçinde para da bozduruyorlar arkamda gördüğünüz gibi. Ben de şöyle Bir paket aldım, size su aldım. Böyle e, tatlı aldım, çikolata aldım, çerez aldım, ka-, e, kahve aldım, çikolata aldım. Buranın çikolatası yüzde doksan e, siyah çikolata. Yani bu gördüğünüz bu poşet arkadaşlar böyle fazla bir şey de yok yani su, bir tane de işte Kişinev birası var, bir deneyeceğim. yüz altmış altı nokta altmış beş lei, yani iki ile çarpın işte arkadaşlar. üç yüz dört yüz T L'ye yakın, hiçbir şey yok, pahalı gördüğünüz gibi. Yani çok da markette de fiyatlar ucuz değil. Çıktım hemen bizim hostelin arka tarafında böyle güzel bir cadde. İşte trolleybuslar böyle her yere bunlarla gidebiliyorsunuz. Şimdi hostele gideceğim. Biraz dinleneyim. Bizim hostelin hemen
Я сказал.
e, ön cadde böyle güzel bir parka bakıyor. Merkezi bir konumda. Düşünün yani arkadaşlar, burada bile market fiyatları detaylı olarak çektim. Bu videoda mevcut. Siz de değerlendirmeyi yaparsınız arkadaşlar. Gerçekten artık dünyanın her yerin ucuz değil, pahalı. Bu küresel sistem Covid'den sonra her şey fiyatlar uçtu. Tabii gıda problemi de var. Gıda problemi var. İnsanlar üretmiyor. Ki burası da tarım ülkesi yani tarım yetiştiriyorlar. Yani tarımda çok iyiler. Ona rağmen artık her yer, her yer pahalı, ucuz bir yer kalmadı. Gıda problemi dünyada e, devam ediyor. Bir an önce üretime geçmek lazım. Ülkelerin her şeyi kendi üretmesi lazım. İşte burası da buranın alışveriş merkezi. Bizim otelin hemen altın, altında hostelin. Kişinev'den bir videonun daha sonuna geldim. Videoyu beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kişinev'den selamlar, sevgiler. Renkli Dünyanın hikayeleri devam ediyor. Devam edecek. Takipte kalın.